Bugün yine Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle Cehmiyelere ve Eş'arilere kalkan olanların getirmiş oldukları şüphelerden bir tanesini açıklayacağız. Şübhetu ta'ni fil ulemâi ve sa'yi li hedmid dini. Onlar şöyle derler. Siz eğer ki selefin tebdi' ve tekfir kaidelerini bu alimlerin üzerinde uygularsanız o zaman siz dini tamamen iptal etmeniz gerekiyor. Çünkü bununla beraberinde diğer bütün alimleri ne yapacaksınız? Yani tekfir edeceksiniz, tebdi' edeceksiniz. Yani siz alimleri tebdi', tekfir ediyorsunuz, onlara ta'n ediyorsunuz, böylelikle İslam'ı yıkıyorsunuz, İslam'ı yok ediyorsunuz diyerek böyle bir şüphe getiriyorlar. Yani biz Cehmiye ve Eş'ari olan alimleri tebdi' ve tekfir ettiğimizde onlar bize bu şüpheyle itiraz ediyorlar. Siz eğer ki onları tebdi' ve tekfir ederseniz siz İslam'ı yok etmiş olursunuz. Çünkü o alimlere taan ederek aslında siz İslam'ı yok ediyorsunuz diyorlar. Biz de onlara şu şekilde cevap vereceğiz. Kâle es-Siczi'u fî risâletihi li ehli Zebid. El-İmam Es-Siczi şöyle demiştir. El-faslu tâsi'u fî zikri şey'in min akvâlihim liyaqifel âmmetu aleyhâ feyenfiru anhum ve lâ yeka'u fî şibâkihim. El-İmam Es-Siczi Ehl-i Zebid Risalesinde dokuzuncu bölümde onların Eş'arilerin söylemiş oldukları bazı sözleri zikredeceğini söylüyor. Neden? لِيَقِفَ الْعَامَّةُ عَلَيْهَا فَيَنْفِرُوا عَنْهُمْ وَلَا يَقَعُوا ف۪ي شِبَاكِهِمْ. Avam tabakasından olanlar onların söylemiş oldukları bu batıl sözleri bilsinler de onların tuzaklarına düşmesinler diye El-İmam-ı Siczi dokuzuncu bölümde Eş'arilerin bazı sözlerini zikredecek. Şöyle diyor. وَنَحْنُ لَا نَذْكُرُ مِنْ فَضَائِحِ الْأَشْعَرِيِّ وَمَنْ وَافَقَهُ مَا ذَكَرَهُ مَنْ لَا يُرْضَى مَذْهَبُهُ مِنْ مُعْتَزِلِيٍّ وَكَرَّامِيٍّ بَلْ مَا لَا يُمْكِنُهُمْ إِنْكَارُهُ وَتَنْطِقُ بِهِ كُتُبُهُمْ. Şöyle diyor. Biz Eş'ari'nin hatalarını, rezilliklerini zikredeceğiz derken Mu'tezile mezhebinden veya Kerramiye mezhebinden olup da onun hakkında söylenen sözleri zikretmeyeceğiz. Yani biz bunu kastetmiyoruz. Bel mâ lâ yumkinuhum inkâruhu, onların inkar edemeyeceği sözlerini zikredeceğiz. Ve tantiku bihi kutubuhum, onların kendi kitaplarında yazmış oldukları hataları zikredeceğiz. Yoksa Mu'tezile olanların, Kerramiye olanların onlar hakkında söylemiş oldukları sözleri, itikatları zikretmeyeceğiz. Onların söyledikleri bizi ilgilendirmez diyor El-İmam Es-Siczi. Yani Mu'tezile veya Kerramiye olanlar Eş'ari'yi eleştirdiler diye, onun hakkında bazı sözlerde bulundular diye biz onların sözlerini alıp da Eş'ari'ye karşı ne yapmayacağız? Kullanmayacağız. Biz onların kendi kitaplarında yazmış oldukları hataları ve rezillikleri zikredeceğiz diyor El-İmam Es-Siczi. Tabi bu hatalardan bazılarını zikrettikten sonra şöyle diyor. وَمِنْهَا مَا ارْتَكَبَهُ أَهْلُ الْوَقْتِ مِنْهُمْ خُصُوصًا مَنْ كَانَ مِنْهُمْ مِنَ الْمَغَارِبَةِ وَهُوَ أَنَّ كُلَّ مَنْ خَالَفَهُمْ نَسَبُوهُ إِلَى سَبِّ الْعُلَمَاءِ لِتَنْفِرَ قُلُوبُ الْعَوَامِ عَنْهُمْ veya لِيُنَفِّرُوا قُلُوبَ الْعَوَامِ عَنْهُمْ. El-İmam-ı Siczi şöyle diyor. Yapmış oldukları hatalardan bir tanesi, özellikle Mağriplilerin yapmış oldukları hatalardan bir tanesi, onlar kendilerine muhalefet eden herkesi alimlere sövüyorlar diyerek onları itham etmeleri vardır. Yani eş'arilere muvaffakat göstermeyenlere ve onlar üzerinde tebdi' tekfir kaidelerini uygulayanlara işte siz alimlere tan ediyorsunuz, siz alimlere sövüyorsunuz diyerek onları itham etmeleri vardır. Onlar bu şekilde davranırlar. Neden? لِتَنْفِرَ قُلُوبُ الْعَوَامِ عَنْهُمْ. Bunu neden yapıyorlar? Avam tabakasından olanların kalpleri bunlardan uzaklaşsınlar diye. Yani hakkı söyleyenleri dinlemesinler diye, bunlardan uzaklaşsınlar diye onları bu şekilde ne yaparlar? İtham ederler. Yani Cehmiyeler, Eş'ariler hakkında ehli sünnet vel cemaatın tebdi' ve tekfir kaidelerini uygulayanları ne yaparlar? İtham ederler. Bakın bunlar alimleri tekfir ediyorlar, tebdi' ediyorlar diyerek onları itham etmek isterler. Neden? Bunu neden yaparlar? لِتَنْفِرَ قُلُوبُ الْعَوَامِ عَنْهُمْ. Avam tabakasından olan insanların kalpleri bunlardan uzaklaşsın diye bunu yaparlar. Avam tabakasından olanlar bunları dinlemesinler diye bunu yaparlar. Subhanallah. Demek ki bu şüphe yeni bir şüphe değilmiş. Eskilerden bu zamana kadar getirilen şüphelerden bir tanesiymiş. O zaman da aynen böyle diyorlardı. Cehmiye ve eş'arileri tebdi' ve tekfir edenlere bakın bunlar alimlere sövüyorlar diyerek insanları bunlardan uzaklaştırmak için böyle bir şüphe getiriyorlardı. Yani subhanallah, Cehmiyeler, eş'ariler tebdi' ve tekfir edildiklerinde rahatsız olup da onları müdafaa edenler, selef alimleri, ehli sünnet imamları onlar hakkında hakaretler yapıldığında hiçbir şekilde rahatsız olmuyorlar. Cehmiyelere, eş'arilere kalkan olanlar mesele ehli sünnet imamları olduğunda hiçbir şekilde onlara kalkan olmuyorlar. Olmasınlar da zaten. Cehmiyelere, eş'arilere kalkan olan bir kimse hiçbir şekilde selef imamlarına, ehli sünnet alimlerine zaten kalkan olamaz. Bakın bir örnek zikredeyim. El-İzz ibn Abdüsselam tebdi' veya tekfir edildiğinde onlar derler ki El-İzz ibn Abdüsselam'ı nasıl tebdi' ve tekfir edersiniz? Böyle bir alimi tebdi' ve tekfir etmek için cesareti nereden bulursunuz? Diye bu şekilde itiraz edip ne yaparlar? Kalkan olurlar. Onu müdafaa ederler. Lakin El-İzz ibn Abdüsselam sahabeler hakkında söylenmemesi gereken cümleler söylediğinde hiçbir kimse ne yapmaz? Hiçbir kimse itiraz etmez. El-İzz ibn Abdüsselam sahabelerin mücessime olduklarını, onların itikatlarında tecsim olduğunu söylediğinde neredeydiniz?
Onlar sahabelerin itikadına tecsim vardı. Onlar Allah Subhanahu ve Teala'yı tecsim ediyorlardı. Onlar mücessimeydi. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların cehaletinden dolayı ne yapmıştır? Onları mazur görmüştü dediğinde neredeydiniz? El-İzz İbni Abdüsselam tebdi' ve tekfir edildiğinde rahatsız oluyorsunuz da o sahabeler hakkında söylenmemesi gereken cümleler söylediğinde neden rahatsız olmuyorsunuz? Yani sahabeler, tabiinler, selef akideyi anlamadı da El-İzz İbni Abdüsselam mı anladı? Sahabeler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında dini öğrenen sahabeler anlamadı da altı asır sonra gelen El-İzz İbni Abdüsselam mı anladı? Ondan sonra işte bu kalkan olanlar gelip işte bakın bunlar alimlere ne yapıyorlar? Sövüyorlar veya bunlar alimleri tebdi' tekfir ediyorlar. İşte bunları dinlemeyin. Bunlar İslam'ı yıkıyorlar diyerek ne yapıyorlar? Böyle bir şüphe getiriyorlar. Subhanallah. Neden? Sırf eş'arilere, cehmiyelere kalkan olabilmek için. Onları müdafaa edebilmek için. Ehl-i sünnetin tebdi' ve tekfir kaidelerini yerle bir ediyorlar. Ehl-i sünnetin asıl olan kaidesi nedir? Her kim bir bid'at getirirse tebdi' edilir. Ve her kim bir küfür getirirse tekfir edilir. Bu alim olsun veya avam tabakasından biri olsun, hüküm aynı hükümdür. Bu ehli sünnetin nezdinde mutekarrir olan bir kaidedir. Lakin mesele alimlere gelince ne yaparlar? El-İmam Es-Siczi'nin dediği gibi وَهُوَ اَنَّ كُلَّ مَنْ خَالَفَهُمْ نَسَبُوهُ اِلَى سَبِّ الْعُلَمَاءِ لِيُنَفِّرُوا قُلُوبَ الْعَوَامِ عَنْهُمْ. Onlar kendilerine muhalefet eden herkesi ne yaparlar? Sebbil ulema, bakın bunlar alimlere sövüyorlar diyerek onları itham ederler. Sırf onlara muvaffakat göstermedin diye. Sırf eş'arilere ve cehmiyelere kalkan olmadın diye. Veya onların batıl olan itikatlarını tasvip etmedin diye ne yaparlar? Seni alimlere sövüyor, alimlere ta'an ediyor, İslam'ı yıkıyor diyerek ne yaparlar? İtham ederler. Bu mesela günümüzde gündem olan meselelerden bir tanesi İbn Hacer ve En-Nevevi. Bu mesele neden bu kadar gündem oldu? Bu kadar gündem oldu çünkü biz eş'arilere, cehmiyelere inkar babından ehli sünnetin, selefin itikadını anlattığımızda, yani onlar Kur'an mahluktur dediklerinde, Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını inkar ettiklerinde, Er-Rahmanu alel arş isteva, isteva kelimesini tevil edip de inkar ettiklerinde, biz onlara ehli sünnetin itikadını anlattığımızda onlar bizlere ne diyorlar? Biz İbn Hacer ve En-Nevevi itikadı üzereyiz. Biz onlar gibi itikad ediyoruz diyorlar. Bunun üzerine sen ey eş'arilere ve cehmiyelere kalkan olan sen onlara nasıl cevap vereceksin? Madem İbn Hacer ve En-Nevevi gibi itikad ediyorsanız o zaman itikadınız doğrudur mu diyeceksin. Nasıl cevap vereceksin? Karşındaki insan evet ben İbn Hacer ve En-Nevevi gibi itikad ediyorum dediğinde, Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını ta'til ettiğinde, Er-Rahmanu alel arş isteva, uluvullahi tebareke ve teala bizatihi sıfatını inkar ettiğinde, Kur'an'ın mahluk olduğunu söylediğinde sen ona nasıl cevap vereceksin? Sen madem eş'arilere ve cehmiyelere kalkan oluyorsun, bu akideyi nasıl iptal edeceksin?
Bu akideyi nasıl reddedeceksin? Bu akideyi nasıl yerle bir edeceksin? Sen onlar hakkında işte onlar büyük imamlardandı, büyük alimlerdendi, ehli sünnet imamlarındandı dediğinde veya onlar bu konuda işte mazurlardı. Onlar bu konudan dolayı, bu hatalarından dolayı tebdi' ve tekfir edilmezler dediğinde karşındaki eş'ari ve cehmi, ben de onlar gibi itikad ediyorum. Madem sen onları tebdi' ve tekfir edemiyorsan beni neden tebdi' ve tekfir ediyorsun dediğinde sen nasıl cevap vereceksin? E madem onlar için kalkan oluyorsun, benim için de kalkan ol dediğinde sen ona nasıl cevap vereceksin? Sen madem onların bu konularda yapmış oldukları hatalardan ötürü bu hatalar tebdi' ve tekfir gerektirmiyor diyorsun, o zaman beni neden tebdi' ve tekfir ediyorsun dediğinde ona nasıl cevap vereceksin? Allahu müstehan. İşte bir insan cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olmadan önce ne yapmalı? Bunları bilmeli, bunları düşünmeli. Ehli sünnet vel cemaatın tebdi' ve tekfir kaidelerini tamamıyla anlamalı ve buna göre hareket etmeli. Alim olsun, avam olsun, eğer ki yapmış olduğu amel tebdi' veya tekfir gerektiriyorsa o hüküm onun üzerinde ne yapılır? Uygulanır. Tabakatul Hanabile kitabında şöyle bir rivayet zikredilmiştir. An Ali ibn Abi Halid kâle kultu li Ahmed inne hâzâ şeyh leşeyhun hadara ma'ana ve huve cari ve kad neheytuhu an raculin ve huve yuhibbu en yesma'a kavleke fihi Harithul Qasir Harithun el-Qasir yani Harithan el-Muhasibi ve kunte ra'eyteni ma'ahu mundu sinine kethira fekulte li la tucalishu ve la tukellimhu felem ukellimhu hatta sa'a. Ali ibn Abi Halid şöyle diyor. El-İmam Ahmed ibn Hanbel'e şöyle dedim. Ya imam, bu benimle beraber gelen şeyh benim komşumdur. Ben kendisine bir adamı dinlemesini nehyettim, yasakladım diyor. Lakin o senden duymak istedi, senin görüşünü almak istedi. Bu dinlediği adam veya hakkında senin görüşünü almak istediği adam Harithunil Kasir, yani Harithenil Muhasibi deyince tabii kendisi şöyle ilave ediyor. Ve kunte ra'eyteni ma'ahu munzu sinine kethira. Sen beni kaç sene önce onunla beraber görmüştün. Yani beni El-Harith el-Muhasibi ile görmüştün. Ve bana şöyle demiştin. La tucalishu. Onunla oturma. Onunla konuşma. Ve la tukellimuhu. Felem ukellimhu hatta saate. Bu saate kadar, bugüne kadar onunla hiçbir şekilde konuşmadım diyor Ali ibn Ebi Halid. Ve hâzâ şeyhu yucalisuhu fema tekulu fihi. Bu şeyh, bu benim komşum olan yaşlı adam onunla oturuyor. Bunun hakkında ne dersin ya imam diye İmam Ahmed İbn Hanbel'e sorduğumda diyor Ali İbn Ebi Halid, Ra'eytu Ahmed'e kad ihmarra levnuhu. Bir de baktım diyor El-İmam Ahmed İbn Hanbel'in yüzü kıpkırmızı oldu. Ve entefekat evdacuhu ve aynahu. Damarları ve gözleri şişti diyor. Ve mâ ra'eytuhu hâkezâ kat. Daha önceden İmam Ahmed İbn Hanbel'i böyle görmemiştim diyor. Thumma ceale yentefidu ve yekul.
Ve kendisi öfkelenerek veya titreyerek şöyle dedi diyor. Zâke fe'alallahu bihi ve fe'al. O adam var ya, el-Muhasibi'yi kastederek, Harith el-Muhasibi'yi kastederek, o adam var ya, Allah Subhanahu ve Teala onu şöyle şöyle yapsın diyerek ne yaptı? Ona beddualar etti. Leyse ya'rifu zâke illa men habarahu ve arafehu. Onu ancak tecrübe eden ve tanıyan bilir. Evey, evey, evey. Yani El-İmam Ahmed bin Hanbel öyle bir öfkelenmiş ki eyvah, eyvah, eyvah olsun diyor. Zâke lâ ya'rifuhu illâ men kad habarahu ve arafehu. O kişiyi ancak onu tecrübe eden ve onu tanıyan bilir. Zâke câlesehu'l mugâziley ve Ya'kub ve fulan fe ahracehum ilâ ra'yi cehmin helekû bisebebihi. O adam var ya, El-Harith el-Muhasibi, işte El-Mughazili ve Yakub ve daha diğerleri ne yaptılar? Onunla oturdular. Onunla vakit geçirdiler. Ve onların Cehm ibn Safvan'ın itikadına meyletmelerine sebep oldu. Ve onun yüzünden hepsi helak oldu. Tabi El-İmam Ahmed ibn Hanbel bunları dedikten sonra o yaşlı adam şöyle dedi. Ya Ebu Abdillah yarvil hadis. O hadisi rivayet ediyor. Yani hadis naklediyor. Sakinun khâşi'un. Sükunet ve huşu içerisinde olan bir kimsedir. Min kıssatihi ve min kıssatihi. O işte şöyle yapmıştır, böyle yapmıştır diyerek yani onu tezkiye etmek istemiştir. Veya tezkiye etmiştir. Aynı günümüzde dedikleri gibi işte büyük bir alimdir. İşte hadis rivayet etmiştir. Hadis kitaplarını ne yapmıştır? Şerh etmiştir diyerek ne yapıyorlar? Eş'arileri, Cehmiyeleri ne yapıyorlar? Tezkiye ettikleri gibi o zamanda da bir tanesi El-Harith el-Muhasibi ne yapmıştı? Tezkiye etmişti. Bunun üzerine gadibe Ebu Abdillah ve ceale yekul la yegurruke huşu'uhu ve linuhu. Ebu Abdillah İmam Ahmed bin Hanbel yeniden öfkelenip ona şöyle dedi. Onun huşu' halinde olması, yumuşaklığı, sükunet içerisinde olması seni kandırmasın. Ve şöyle dedi. La teğter bi tenkişi ra'sihi. Başının bükük olması, yani başını eğmesi seni kandırmasın, seni aldatmasın. Fe innehu raculu su'in. Çünkü o kötü bir insan. Zâke la ya'rifuhu illa men kad habarahu ve la tukellimhu ve la keramete lehu. Onu ancak onu tanıyan bilir. La tukellimhu ve la kerame. Onunla konuşma. Hiçbir değeri yoktur. Kullu men haddese bi ahadisi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne mubtedi'an teclisu ileyhi. Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadislerini naklediyor diye her bir bid'atçı ile oturup dinleyecek misin onu? La ve la kerame. Hayır. Bid'atçının değeri yoktur. Bid'atçının hiçbir değeri yoktur. Ve la nu'ma ayn. Onun hiçbir değeri de yoktur, hatırı da yoktur. Ve ceale yekul zâke zâke. İşte odur şöyle yapan, işte odur böyle yapan diyerek ne yapmıştır? Onun hakkında bildiklerini El-İmam Ahmed bin Hanbel söylemiştir. Subhanallah.
Bakın işte El-İmam Ahmed karşısındaki kişi hadisleri nakleden veya şerh eden veya rivayet eden bir kimse dahi olsa itikadından ötürü ona nasıl tavır göstermiş ve insanları, etrafındaki insanları onun hakkında nasıl uyarmış. Onun bir alim olmasına rağmen veya kendini ilme nispet etmesine rağmen El-İmam Ahmed İbn Hanbel onun üzerinde tebdi' ve tekfir kaidelerini nasıl uygulamış ona bir bakın. Kâle el-İmam Tirmizi fi el-İlel. El-İmam Tirmizi şöyle demiştir. وَقَدْ عَابَ بَعْضُ مَنْ لَا يَفْهَمُ عَلَى أَهْلِ الْحَدِيثِ الْكَلَامَ فِي الرِّجَالِ. Bazıları hadis alimlerin raviler hakkında konuşmalarını, yani onlar hakkında konuşmalarını anlamayıp ne yapmışlardır? Eleştirmişlerdir. Bazıları hadis alimlerinin raviler hakkında konuşuyor olmalarını anlamayıp ne yapmışlardır? Onları eleştirmişlerdir. Ayıplamışlardır. Yani siz neden raviler hakkında konuşuyorsunuz? Veya o alimler hakkında neden konuşuyorsunuz diyerek onları ayıplamışlardır. وَقَدْ وَجَدْنَا غَيْرَ وَاحِدٍ مِنَ الْأَئِمَّةِ مِنَ التَّابِعِينَ قَدْ تَكَلَّمُوا فِي الرِّجَالِ. Halbuki biz birçok tabiinlerden olan alimlerden raviler hakkında konuştuklarını duyduk diyor El-İmam Et-Tirmizi. Yani siz hadis alimlerini raviler hakkında konuşuyorlar diye ayıplıyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Lakin biz tabiinlerden olan alimlerin raviler hakkında konuştuklarını duyduk diyor. Veya kişiler hakkında konuştuklarını ve onlar hakkında hükümler verdiklerini duyduk, işittik diyor. Minhum El-Hasenul Basri ve Tavus tekelleme fi Ma'bedin el-Cuhani. Mesela El-Hasenul Basri ve Tavus Ma'bed el-Cüheni hakkında konuşmuşlardır. Ve tekelleme Sa'id ibn Cübeyr fi Talq ibn Habib. Sa'id ibn Cübeyr ise Talq ibn Habib hakkında konuşmuştur. Ve tekelleme İbrahim el-Neha'i ve Amir el-Şa'bi fi'l Harith el-A'var. İbrahim el-Neha'i ve Amir el-Şa'bi el-Harith el-A'var hakkında konuşmuşlardır. وهكذا روي عن أيوب السختياني وعبد الله بن عون وسليمان التيمي وشعبة بن الحجاج وسفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وعبد الله بن المبارك ويحيى بن سعيد القطان ووكيع بن الجراح وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من أهل العلم أنهم تكلموا في الرجال وضعفوا. Bu alimlerin hepsinin kişiler hakkında, raviler hakkında konuşup da onlar hakkında hüküm verdiklerini işittik, gördük, duyduk diyor. Ve innema hamalahum ala zalike indena vallahu a'lem en nasihatu lil muslimin. Bunu yapmalarının tek sebebi Allahu a'lem diyor, Müslümanlara hakkı söylemek ve onlara nasihat etmek istemeleriydi diyor. La yuzannu bihim ennehum aradu at-ta'ne alen nasi ev'l gîbe. Sırf işte onlara ta'n etmek için, onlara ta'n etmek için veya onların gıybetini yapmak için bu şekilde onlar hakkında, o kişiler hakkında veya o raviler hakkında konuşmamışlardır diyor. İşte sırf ta'n edelim, sırf onları işte ne yapalım, onlar hakkında bir şeyler söyleyelim veya onların gıybetini yapalım diye bu manada yapmamışlardır diyor. Eğer ki onlar hakkında konuştular ise Müslümanları uyarmak için de diyor. Müslümanlara nasihat etmek için de diyor.
Onların dalaletlerinden, sapıklıklarından Müslümanları korumak için konuşmuşlardır o raviler hakkında, o kişiler hakkında diyor El-İmam Et-Tirmizi. İşte selef Müslümanlara nasihat babından konuşuyorlardı. Müslümanları uyarmak için konuşuyorlardı. Lakin subhanallah görüyorsunuz günümüzde cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olanlar selef imamlarını ne yapıyorlar? İtham ediyorlar. Onların aşırıya gittiklerini, tebdi' ve tekfirde aşırıya gittiklerini söyleyerek onları itham ediyorlar. Yani selef alimleri, ehli sünnet imamları bilemediler, yanlış yaptılar, aşırıya düştüler, tebdi' ve tekfir kaidelerinde aşırıya gittiler. Lakin cehmiyeler ve eş'ariler takva ehli olduklarından dolayı kimse hakkında konuşmadılar ve hakka isabet ettiler diyorlar onlara göre. Subhanallah. Allahümme hâze buhtanun azim. Ondan sonra da böyle bir şüphe getirerek işte siz bu alimleri tebdi' ve tekfir ederseniz onlara, alimlere ta'an etmiş olursunuz ki İslam'ı yok etmiş olursunuz diyerek böyle bir şüphe getirirler ve imanları zayıf olanlar bu gibi batıl şüphelere ne yaparlar? Kapılırlar ve kendilerini dalalette bulurlar. Vallahu musta'an. El-İmam-ı Tirmizi devamında şöyle diyor. İnnemâ arâdû indena en yubeyyinû za'fe hâulâi likey yu'rafû li'enne ba'dahum minellezîne du'ifû kâne sâhibe bid'a ve ba'dahum kâne muttehemen fil hadîs ve ba'dahum kâne ashâbe gafle ve kethreti khata' fe'arâde hâulâi'l a'imme en yubeyyinû ahvâlehum şefekaten ala'd-dîni ve tetebbuta li'enne eş-şehâdete fi'd-dîni ahakku en yutethebete fîhâ mineşşehâdeti fil hukûki vel emvâl. Yani ehl-i sünnet imamları bunlar hakkında konuşmuşlardır ve bunlar hakkında hüküm vermişlerdir. Neden? Çünkü bunlardan, yani bu ravilerden veya bu kişilerden bazıları bid'at ehlindendi. Bazıları ise hadiste itham edilen ravilerdendi. Bazıları ise gaflet sahibi, çokça hata eden kimselerdi, ravilerdi. Ve bundan dolayı bunlar hakkında konuşmuşlardır. Bunların hatalarını söyleyip Müslümanları uyarmak için bunlar hakkında konuşmuşlardır diyor El-İmam et-Tirmizi. Neden? Çünkü dinde şahitlik yapmak malda ve hukuklarda şahitlik yapmaktan daha önemlidir diyor El-İmam Et-Tirmizi. Demek ki bid'at ehli hakkında konuşmak, eş'arileri, cehmiyeleri onlar hakkında konuşup da Müslümanları uyarmak alimlere ta'an etmek değilmiş. Tam aksine neymiş? Müslümanlara nasihat etmekmiş. Kâle Ebu İshak el-Hemedani ve İbrahim ibn Meysara vel-Evza'i men vakkara sahibe bid'atin fekad a'ana ala hedmil İslami. Ebu İshak el-Hemedani ve İbrahim ibn Meysara ve İmam el-Evza'i şöyle demişlerdir. Men vakkara sahibe bid'atin fekad a'ana ala hedmil İslami. Her kim bid'at sahibi olan bir kimseye saygı gösterir ise o İslam'ın yıkılmasına, dinin yıkılmasına yardım etmiş olur. Her kim bir bid'atçıya saygı gösterir ise o İslam dininin yıkılmasına yardım etmiş olur. Destek vermiş olur demişlerdir. Subhanallah.
Ve daha önceki derslerimizde Ebu'l Vefa İbn Akil'in örneğini zikretmiştik. Bugün dersimizde Bişrül Merrisi'nin örneğini zikredelim. Bişrül Merrisi hakkında selef imamları onun tekfirinde ne yapmışlardır? İttifak etmişlerdir. Selef imamları Bişrül Merrisi'nin tekfiri hakkında ittifak etmişlerdir. Bakın Ez-Zehebi Bişrül Merrisi hakkında şöyle diyor. El-Mutekellimul Munazir El-Bari'u Ebu Abdurrahman Bişr ibn Giyas ibn Abi Kerime el-Adavi mevlahum el-Baghdadi el-Merrisi min mevali Ali Zeyd ibn el-Hattab كان بشر من كبار الفقهاء أخذ عن القاضي أبي يوسف وروى عن حماد بن سلمة وسفيان بن عيينة. El-Zehebi onun hakkında kâne Bişr min kibaril fukahâi, büyük alimlerden bir tanesiydi. Yani Hanifi mezhebinde büyük alimlerden bir tanesiydi. Lakin alim olması ehli sünnet imamlarının onu tekfir etmesine engel olmamıştı. Alim olmasına rağmen ehli sünnet imamları onu tekfir etmişlerdi. Hani bir alim tekfir edildiğinde veya kendini ilme nispet eden bir kimse tekfir edildiğinde alimlere taan etmekti ve alimlere taan etmek İslam dinini yok etmekti. Subhanallah. Bişril Merrisi kendini ilme nispet etmesine rağmen kâne bişrun min kibaril fukaha denilmiş olmasına rağmen ehli sünnet imamları onun kafir olduğuna dair ne yapmışlardı? İttifak etmişlerdi. Halku Ef'alil İbad kitabında El-Buhari rivayet ediyor. An Yezid ibn Harun ve zekara Ebu Bekir'in el-Asam vel Merrisi fekale. Yezid ibn Harun Ebu Bekir el-Asam ve el-Merrisi'yi zikrettikten sonra şöyle demiştir. Bu rivayeti bizlere naklediyor El-İmam el-Buhari. Huma vallahi zindikani kafirani birrahmani halalud demi. Bunun ikisi de vallahi ikisi de zındıktır, kafirdir, kanları helal olan kimselerdir demiştir. Huma vallahi zindikani kafirani birrahmani halalud demi. Vallahi bunun ikisi de Ebu Bekir'in el-Asam vel Merrisi, ikisi de zındıktır, ikisi de kafirdir. Rahman'a karşı kafirdir. İkisinin de kanı helaldir demiştir Yezid ibn Harun. Ve Bişrül Merrisi bir alim idi. Yani ilme nispet edilen bir kimseydi. Alim görülen bir kimseydi. Lakin alim olması ehl-i sünnet imamlarının onu tekfir etmesine engel değildi. Çünkü tebdi' ve tekfir ahkamında alim olması veya avam tabakasından olması kesinlikle bunların arasında hiçbir fark yoktur. El-İmam Abdullah'ın Es-Sünneh kitabında kendisi El-Fadl İbn Dukeyn'in rivayetini naklediyor. Onun şöyle dediğini bizlere söylüyor. La'anallahu bişranil merrisiyyel kafir.
El-Fadl İbn Dukeyn El-Merrisi hakkında şöyle demiştir diyor. La'anallahu Bişran el-Mirrisi el-kafir. Allah Subhanahu ve Teala kafir olan Bişr el-Merrisi'ye lanet etsin demiştir El-Fadl İbn Dukeyn. Onun alim olması ona bu şekilde beddua etmesine veya lanet okumasına engel olmamıştı. Ve fihi haddeseni Ebu'l Hasan ibn el-Attar Muhammed ibn Muhammed kâle semi'tu Yahya ibn Ebi Katif es-Serrac kâle kunna عند ابن عيينة فتشوش الناس عليه فقال ابن عيينة ما هذا؟ قالوا قدم بشر. قال ما يقول؟ قال يقول القرآن مخلوق. قال جيئوني به وجيئوني بشاهدين حتى آمر الوالي بضرب عنقه. Bir defasında Yahya ibn Ebi Katife es-Serrac şöyle diyor. Biz Sufyan İbni Uyeyne'nin yanındaydık. Feteşevveşen nâsu aleyhi ve insanlar yani bir an rahatsız oldular. Yani sağa sola bakmaya başladılar. Fekâle İbn Uyeyne mâ hâzâ? Ne oluyor? Ne var? Diye sorduğunda Sufyan İbni Uyeyne ne oluyor diye sorduğunda dediler ki kadime Bişrun, Bişr geldi. Yani Bişr el-Merrisi geldi. Bunun üzerine Sufyan İbni Uyeyne şöyle sordu onlara. Mâ yekûl? Bişr ne diyor? Yani onun akidesinde ne var ki sizleri rahatsız etti? Dediler ki yekûlu el Kur'anu mahluk. O diyor ki Kur'an mahluktur. O diyor ki Bişr el-Merrisi diyor ki Kur'an mahluktur. Kâle ci'uni bihi ve ci'uni bişahideyni hatta amura'l vali bi darbi unukihi. Onu bana getirin. Sufyan İbni Uyeyne diyor. Onu bana getirin ve iki şahit daha getirin ki ben valiye söyleyeyim onun boynunu vursun. Onu bana getirin ve iki şahit daha getirin ki valiye söyleyeyim onun boynunu vursun demiştir Sufyan İbni Uyeyne rahimehullah. Bu zikretmiş olduğumuz rivayetlerden, sözlerden neyi anlamış olduk? Cehmiyeler ve eş'ariler hakkında ehli sünnetin tebdi' ve tekfir ahkamını uygulamak, alimlere, hak olan alimlere ta'n etmek anlamına gelmediğini anladık. Tam aksine onların üzerinde, eş'arilerin, cehmiyelerin üzerinde selefin tebdi' ve tekfir ahkamını uygulamanın İslam dinini yüceltmek için Müslümanlara verilen bir nasihat olduğunu anlamış olduk. En mühim bu şüphenin izahını da yapmış olduk. Bu şüphe batıl olan bir şüphedir. Cehmiyelere ve eş'arilere kalkan olanların getirmiş oldukları bir şüphedir. Müslüman böyle bir şüpheyi ne yapmamalı? İtibar etmemeli. Bu anlatmış olduklarımızla yetinelim. Allah subhanehu ve teala ayaklarımızı sabit tutsun. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayran. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.